Konuşulacak bu konuyla ilgili çok nokta soracak çok soru var sevgili izleyenler. K P S S soruşturmasında her saat içerisinde neredeyse yeni bir bulguya ulaşılıyor. Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay bizlerle birlikte. Sayın Özbay merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum Ülke Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Biz artık haberciler olarak takip etmekte zorlanıyoruz. Sizler eğitimciler olarak ne durumdasınız? Çünkü sürekli yeni bulgulara ulaşılıyor. Şaibe anladığımız kadarıyla bir değilmiş, birden fazlaymış. Siz nasıl gözlemliyorsunuz gelişmeleri?
Evet, tabii ki milyonlarca gencimizin, tabii ki dolayısıyla ailelerinin kamuya alımını ilgilendiren, belki yaşamlarını bu kadar yakından ilgilendiren bir süreçle ilgili yaşanan bu kötü tablo aslında uzun yıllardır birçok sınavda şaibelerin, iddiaların olduğu, bugün de suçüstünün olduğu, adeta somut verilerle gizlenemeyecek düzeyde ortaya çıktığı acı bir tabloyu yaşıyoruz. Bu ülkenin en çok güven duyulması gereken kurumlarının adeta çürümesine şahitlik ediyoruz. Ee, sene sonunda Milli Eğitim Bakanlığı için de Eğitim İş olarak Bilim Kurulumuzun hazırladığı raporlarla birlikte şunu sunmuştuk. Milli Eğitim'in çöküşüne şahitlik ediyoruz demiştik ve Milli Eğitim Bakanlığı bir çürüme, çöküş yakar, yaşarken Ö S Y M'nin de sınavları yapan kurumların da adeta çuvalladığını tespit etmiştik. Bununla ilgili birçok veriyi de kamuoyuyla paylaşmıştık. Birkaçını da yayında zamanınız olsa sizinle paylaşmak istiyorum.
Tabii, tabii buyurun.
Ama tabii ki bakın Ülke Hanım, aslında olması gereken şey nedir? Devlet kurumunda, Cumhuriyet'in kurumlarında öncelikle bir güven olgusu olması lazım. Halkın oraya güvenmesi lazım. Bugün en çok da bu güven kaybının somutlaştığı anlardan birini yaşıyoruz. Aslında zaten çok fazla şüphemiz vardı ee, ama bugün somutlaştığını görüyoruz. Neden? Çünkü bilimsellikten uzak kurumlardan bahsediyoruz, akıldan uzak kurumlardan bahsediyoruz. Liyakatla bir yerlere gelmemiş insanların doldurduğu aidiyetlerin, buranın altını çiziyorum, aidiyetlerin Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve onların ilkeleri dahilinde sorumluluğu olmayan başka tarikat, cemaat veya başka yapılara aslında aidiyeti daha da üst düzeyde olan insanların liyakatsızca birkaç kişinin iki dudağı arasında atanmasının sorununu yaşıyoruz.
Evet.
Somut örnek vereceğim Ülke Hanım. Bugün ne oldu? Bir hırsızlık olayı aslında, değil mi? Bu ülkenin geleceğini ilgilendirilen bir hırsızlık olayı bugün kamuoyunun önünde.
Evet.
Geleceğimizi çaldılar. Bak, çok net tabir ettim, kullanacağız. Bu geleceğimizi çalmaktır. Bu ülkenin geleceğini çalmaktır. Bu geleceğimizi çalanlar peki kim diyoruz şu anda? İşte Ö S Y M baş sorumlusu. Cumhurbaşkanı ne yaptı? Hemen görevden aldı bir kişi. Kendi atadığı dört yılın dolmasına son bir ay kala Ö S Y M Başkanı görevden aldı.
Evet.
Denetleme kurumunu gönderdi, Devlet Denetleme Kurumu'nu. Bakın ne kadar enteresan bir açıklama da yapmış Devlet Denetleme Kurumu. Sanırım aklımızda alay ediyorlar. İşte ortamı gerenler, işte e, yalan yanlış bilgiler ortada dolaşıyor.
Dikkat edin Ülke Hanım, Devlet Denetleme Kurulu soruşturmasını bile tamamlamadan savcılığa suç duyurusunda bulunma gereği duydu. Yani bu kadar somut. Ortada bir hırsızlık var. Peki manipülasyon var mı? Var. Sosyal medyada paylaşılan işte cevap şıklarının tamamı aynı, sorular aynı, şu kadar bu kadar da. Orada bakın Ö S Y M'nin logolarının sonradan yapıştırıldığı bazı örnekler var mı?
Hmm.
Var. Peki bu manipülasyonları yalnızca orada birkaç kişi atabilir miyiz? Hayır. Neden atamayız? Çünkü burada aslında bir şey daha görüyoruz Ülke Hanım. Burada bir iç hesaplaşma var. Bakın burada bir iç hesaplaşma var. Daha önce FETÖ döneminde yaşadığımız gibi yine A K P'nin kadroları içerisinde bir iç hesaplaşma. Bu tabloyu şöyle örneklendirmek istiyorum size. Ö S Y M'nin bundan önceki başkanı kimdi Ülke Hanım? Şu anki Milli Eğitim Bakanı. Şu anki Milli Eğitim Bakanı. O gün iddialar ortaya çıktığında ne oldu biliyor musunuz? Twitter'da ne kadar ilginçtir. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer yalnız değildir diye tek açıldı. Ne kadar ilginç. Yani Ö S Y M'de bir iddia var. Ö S Y M diyor ki hiçbir şey yok, her şey kontrol altında. Cumhurbaşkanı görevden alıyor. Denetleme Kurulu daha denetlemesini tamamlamadan diyor ki savcılığa suç duyurusunda bulunuyor. Demek ki suçu tespit etmiş, hırsızlığı net. Yani hırsızlık net diyor. Bu saklanamaz artık. Denetlememize devam edeceğiz. Ama ne oluyor içerisinde? Bir hesaplaşma var. Bakın tarikat iddiaları var değil mi? Cemaat iddiaları var.
Evet, evet.
Peki kim atanıyor şu anda Ö S Y M'ye? Bir tarikat şeyhine, işte gül yüzlü efendimiz diyen, cennetten bilmem ne diyen birine metiyeler düzen bir kişi bilimsel temelli olması gereken bir kurum atanıyor. Kurumun adı ne Ülke Hanım? Kurumun adını tam söyleyelim mi kurumun adını? Kurumun adı Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi. Peki, peki bu konuda liyakat sahibi asıl kişiler kimlerdir? Ölçme değerlendirmecilerdir.
Evet.
Peki şu anda Ö S Y M'nin başında bir ölçme değerlendirmeci mi var? Hayır. Kim geldi? Matematik alanında eğitimini yapmış, tarikat şeyhlerine metiyeler düzen bir adam geldi. Şimdi eğer sizin bu ülkede bürokrasiye, yani devletin geleceğini yönetecek kadrolara kişi atarken tarikatlara yakınlıkları, size itaatleri ön planda olursa, asıl aidiyetleri başta da söyledim, bu ülkenin temelini cumhuriyete bağlılık değil de bir şeyhe, bir şıha, bir parti liderine koşulsuz bağlılık olursa bu tabloları yaşarız. Neden bir çürümüşlük diyorum? Bakın Milli Eğitim Bakanlığı'nın sınav hizmetlerinden sorumlu genel müdürü e, ne iş yapıyor biliyor musunuz? Asıl mesleğini aile hekimi, bir tıp doktoru. Bakın sınav hizmetleri Milli Eğitim Bakanlığı.
Evet.
Daha önceki neydi? Makine mühendisi. Şu anda Milli Eğitim Bakanımız ne? Elektrik elektronik mühendisi. Yani şimdi Milli Eğitim'i mühendise emanet edeceğiz. Mühendislerin kendi alanlarında çalışacak alanları var. Onun mühendisle ilgili bir sorunumuz yok. Ama eğitim eğitimcilere bırakılmalı bu anlamda en azından, öyle değil mi? Ö S Y M ölçme yapacak, seçecek, yerleştirecek. O kadar ölçme değerlendirmecimiz var ama nedense ölçme değerlendirmeci getirmiyor başına.
Asıl önemli vurgulardan, evet, asıl önemli vurgulardan biri, bir kez daha altını çizelim, cemaatle olan yakınlık, cemaatle olan ilişkiler.
Evet, buyurun.
Sizin söylediğiniz bu silsileye dikkat edersek, ki etmek zorundayız, geleceğe yönelik sınavlara do- sınavlarla ilgili de kaygı duymak durumunda kalırız.
Ülke Hanım, bugünkü somut durum aslında geçmişte de yaşananlar açısından bir parmak izidir, parmak izi. Bakın suçlunun parmak izini tespit edildi. Şimdi bir seri katili yakaladığınızda ne yaparsınız? Seri cinayetlerin tamamı üzerinden inceleme başlatırsınız. Geçmişte ne yaptı, nerelere gitti, hangi bağlantıları kurdu, öyle değil mi?
Evet.
Şimdi burada da aslında bu ortaya çıkan tablo suçlunun ve suçun bir parmak izidir. Şimdi bu hafta bu hafta yapılan K P S S sınavında bu somut bulgular vardı da hemen hemen her hafta sınavı yapan Ö S Y M'nin bir önceki sınavında, hatta çok yakında yaptı, yapılan ö, e, üniversiteye giriş sınavı üç milyon üzerinde öğrencimiz, bakın Ülke Hanım.
Evet.
Her yıl Ö S Y M on milyon üzerinde bu ülkenin gencinin, çocuğunun, yurttaşının sınavını yapıyor. on milyon, her yıl on milyon üzerinde. Ailelerin hesaplandığımızda bu ülkenin nüfusunun yarısına yakın insanı birinci dereceden ilgilendiren sınavlardan var. Bütün sınavlar şaibe altındadır. Bakın çok net adını koyalım. Bütün sınavlar şaibe altındadır. E, bunu yalnızca söylemde değil, bakın Ülke Hanım hatırlayın. E, iki bin on üç yılına kadar bu cemaatle FETÖ ile araları bozulduğunda incelemeler başlatıldı.
Evet.
O zaman da biz iddia ediyorduk. Diyorduk ki bu sınavlarda şaibe var diyorduk. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sınav sorularını basan yayın evlerini o zaman FETÖ'cülere peşkeş çekiyorlardı, almışlardı. E, biz iddia ettiğimizde yok öyle bir şey dediklerinde aralar bozulduktan sonra polis raporları, kendi yönelttikleri polis raporları bu ülkede dört yüz bine yakın kişinin kamuya bu yolla yerleştirildiğini ve özellikle cemaat ve tarikatların örgütlenmelerine çok dikkat edilmesi gerektiği, çünkü bu örgütlü yapıların asıl aidiyetlerinin başka yapılar olduğunu, hizmet edeceklerinin bugünkü atanan Ö S Y M Başkanı üzerinden de söyleyelim. O gül yüzlü diye paylaşıp e, itaat ettiğini sosyal medyadan ilan etmekten çekinmeyen, sözüm ona da bir akademik kariyeri olan kişileri atarsanız öncelikle o efendim dediklerine itaat ederler. Halbuki Cumhuriyet'in en temel e, erdemlerinden biri, Sayın Barış Terkoğlu da yazısında belirtmişti ne kadar güzel. Cumhuriyet bir erdem rejimidir. En temel erdemlerinden biri ne, neydi? Kimsenin efendisi olmaz. Kimse kimsenin efendisi olmaz. Beylermiş, şıhlarmış, şeyhlermiş olmaz. Bu ülkede eşit yurttaşlık, eşit temelli yaşam hakkı olur diyordu.
Evet.
Ama bugün maalesef yurttaşlıkta bir eşitlikten bahsedemiyoruz. Birilerinin daha kendi içerisinde eşit olduğu bir sistemden ve tarikat ve cemaat bağlantılarının siyasi parti itaat etmelerinin kişilere rütbe kazandırdığını görüyoruz.
Sayın Özbay, bu arada gündeme gelen başlıklar üzerinde de ben konuşmak istiyorum. Mesela matbaaya girip çıkan e, K P S S soruları basıldığı sırada matbaaya girip çıkan sekiz kişi olduğu bilgisine ulaştığını söylüyor. Biliyorsunuz ki e, C H P'li Yıldırım Kaya. Diğer yandan Eğitimci Sadık Gültekin de sorularda şifreleme yapıldı diyor. Özellikle Türkçe sorularında. Bunlar nasıl yöntemler? Özellikle sorularda şifreleme yöntemi. Şimdi böyle deyince belki tam olarak ne yapıldığını, neye hizmet ettiğini anlamayabiliriz ama siz bize açıklayabilir misiniz?
Tabii ki ikisi de oldukça ciddi iddia.
Hı hı.
Aslında bakın bu sınav hazırlama süreciyle ilgili bir yönetmelik de var.
Hı.
Yönetmeliğin ilgili madde aslında Türkiye'nin birçok hukuki metni de böyle. Hukuk metninde aslında gerçekten önleyici, doğru şekilde yazılmış, tedbirleri alınmış süreçler var ama kimlerin uyguladığı ve nasıl uygulandığı süreci onun ortaya çıkan tablosunun baş kaynağı oluyor. Yani sınavı hazırlayan kişilerin, o soru yazma kısmında olan kişilerin ciddi tedbirlerle, güvenliklerle seçilmesi lazım. Ve mesela çok önemli der ki bu yönetmenin ilgili maddesinde herhangi bir yayın eviyle bir bağının olmaması lazım. Yani belli bir süre oralarda hiç yazılarının yayınlanmaması lazım. E, ders anlatımlarının oralarda katılmamış olması lazım. Ama bugün biz şunu biliyoruz ki buna asla uyulmuyor. Milli Eğitim Bakanlığı içerisinde de bunun çok örnekleri var. Ö S Y M'nin içerisinde de çok örnekleri var. O nedenle biz soruşturmanın derinleştirmesini istiyoruz. Şimdi Sayın Eğitimcinin söylediği de doğru bir iddia ama tabii e, tek tek o soruları görmemiz lazım. Buradaki sorunlardan biri de şu, dedim ya sosyal medyada manipülasyon var mı? Var. Ama bu manipülasyonu bilerek destekleyen devlet kurumu var. Neden? Şimdi Ülkü Hanım, bir sınav oldu. Bu sınav sorularını neden açık bir şekilde paylaşmaktan geri duruyorlar? Neden paylaşmıyorlar? Bugün istediğiniz zaman mesela TOEFL sınavına girebilirsiniz. Hemen hemen e, bugün başvursanız iki gün sonra, on gün sonra bir TOEFL sınavına girebilirsiniz. Ve on günde de sonuçlarınız açıklanır. Sınav sorularında çok rahat ulaşabilirsiniz.
Evet. Evet, evet.
Mesela birkaç örnek vereyim size. Amerika Birleşik Devletleri'nde bin dokuz yüz bir yılından bu yana yapılan S A T sınavları, S A T yani Türkçe sınavları var ve şu ana kadar hiçbir sınav iptal edilmemiş. Güney Kore'de yalnızca bir soruda yanlış oldu diye bakan istifa ediyor. Bakın altını çiziyorum. Cumhuriyet bir erdem rejimidir. Bizim ülkemizde her sınavdan sonra yanlış sorular, şifrelenmiş sorular, sızdırılmış sorular, hatalı sorular tantanasını hep yaşarız. Kimse istifa etmez. Kimse sorumlu olmaz. Ne siyasi erkte vardır, ne bürokraside vardır. Güney Kore'de bir soru yanlış çıkıyor ve ne yapıyor? Bakan o gün istifa ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bin dokuz yüz birden bu yana yayınlanıyor, sınav yapılıyor. Daha bir tane bile iptal olmadığını görüyoruz. Ama şimdi iddialar var ya, işte Devlet Denetleme Kurulu'nda yaptığı açıklamaya bak, işte birileri ortalığı karıştırıyormuş.
Evet.
On, ya arkadaş sen denetlemeni tamamlamadan Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunma gereği duydun. Denetlemeni tamamlamadan. Demek ki sen şunu gördün. Daha ilk açtığında durumun ne kadar vahim olduğunu, hırsızı gördün. Biz de hırsızı gördük. Bu hırsızlardan da hesabı muhakkak soracağız.
Ö S Y M Başkanı özür dileriz dedi dün açıklamayı yaparken Sayın Özbay.
Sınav iptal edildi, özür dileriz.
Şimdi Ülkü Hanım, şimdi böyle bir işin içerisinde Ö S Y M Başkanı'nın olup olmadığı ile ilgili somut bir şey tabii ki söyleyemeyiz.
Tabii yeni Ö S Y M Başkanı'ndan bahsediyoruz zaten.
Ama, ama şimdi dört yıldır başında sorumlusu olan bir kişi vardı. Son bir ay kala dört yıldır bir sınavı yaptı.
Tabii.
Bu kişi şimdi Kocaeli'ye gidip akademik kariyerine devam edecekmiş. Şimdi asıl burada şunu görüyoruz. Bakın çok enteresan. Tabii kamuoyundan okuyoruz biz de.
Hı hı.
Dikkat edin, şimdi Türkiye'de bu kadar ciddi bir olay yaşanıyor. Bütün siyasi partilerin açıklama yapması lazım değil mi? Şimdi bu alınan Ö S Y M Başkanı'nın bir siyasi partiye bugün e, iktidarın ortağı olan, küçük ortağı olan partinin daha yakın olduğu söyleniyor. Bilemem ben. Yani böyle söyleniyor ama ne ilginçtir, gerçekten oradan herhangi bir açıklama yok mesela. Değil mi? Çok enteresan değil mi? Yani bu, ya bu milyonlarca genci ilgilendirmiş, bu ülkenin insanını ilgilendirmiş. Ve çok enteresan bakın ne dedim? O gün Milli Eğitim Bakanı ile ilgili Twitter'da tek açılıyor ve bayağı üst sıralarda yer alıyor. Bayağı da tweet atılıyor yani. Var ya trolleri bunların çok biliyorsunuz. Bayağı tweet atılıyor böyle. Ne alaka şimdi Mahmut Özer'le? Ama ilişkilere bakıyoruz şimdi. Bir yayın evi var. Bu yayın evini ne ilginçse kendi sitelerinden de paylaşıyor. Gizli değil. En çok ziyaret eden AK Parti teşkilatı. Ne ilginçtir? Bu yayın evi, şimdi bizim de garabet bir sistem var biliyorsunuz, meslek kanunu. Zaten uzmanı olduğum bir alanda beni sınav yapacakmış. Meslektaşlarımızı sınav yapacakmış. Bize yeni ünvanlar verecekmiş aynı işi yaptırırken. Zaten ben üniversiteden mezun olarken, e, olurken e, matematik öğretmeni olarak mezun olmuşum.
Evet, tabii.
Branşım da belli uzmanlığı. Ama bu yayın evi yandaş sendikalarla eğitim süreci götürdüğünü görüyoruz. Yani bu kadar tesadüf bir arada oldu ve biz buna inanacağız. Şimdi burada tabii ki bir suçüstü vardır. Aslında çok somut sorular var. Bu somut soruları Devlet Denetleme Kurulu gerçekten eğer sorarsa ve üzerine giderse, siyasi uzantılarından çekinmezse, bakın Türkiye'deki çok büyük bir organize suç yapısı, cemaat ve tarikat bağlantılarıyla siyasi uzantıların ortaya çıkacağını düşünüyorum. Bu nedir biliyor musunuz aslında Ülkü Hanım? Bir benzetme kullanmak isterim. Bu eğitimin susurluğudur. Bakın bu eğitimin susurluğudur.
Hmm.
Ama bunu şöyle yaparsanız, yalnızca bu işin başında, Ö S Y M'nin başında bu vardı, aldık, denetlemeyi gönderdik, sınavı iptal ettik, zaman geçti, unutturduk derseniz, yani yalnızca arabada kalanların kimlikleri arasından süreci e, yönlendirir ve bitirirseniz, eğitimin susurluğu olan bu sürecin asıl bağlantını, derin bağlantını ortaya çıkarmazsınız. Bilinçli olarak çıkarmazsınız, çıkaramazsınız demiyorum, çıkarmazsınız. Devletin içerisindeki bu çürümenin, Cumhuriyet kurumlarının bu dibe çöküşünün birinci derecede faili ve sorumlusu olursunuz. Yani bu işlerin eğer sonuna kadar gidilmez ve bu halka şeffaf olunmazsa baş sorumlusu bugün ülkeyi yöneten siyasal iktidar olduğunu net altını çizmemiz lazım. Çünkü bu eğitimin susurluğudur.
Bu eğitimin susurluğudur. Şu ana kadar yapılanlar, izlenen yol, ilk başta Ö S Y M Başkanı'nın görevden alınması, yenisinin atanması ki orada da sizin bir şerhiniz var o isim üzerinde de. Sonra Devlet Denetleme Kurulu'nun aldığı yol, Cumhuriyet Başsavcılığı'nın, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bu işin içine girmiş olması. İzlenen yol sizce şimdi nasıl bir harita izlendiğini gösteriyor? Dediğiniz gibi o derinliklere ulaşılabileceğini düşünüyor musunuz?
Şimdi sanki bir iç hesaplaşma var. Bu görüntü çok net ortada.
Hmm.
Bütün e, süreci izlediğimizde birçok e, bunun dinamiğiyle beraber değerlendirdiğimizde bir iç hesaplaşma olduğu da kesin. Yani ortada bir hırsızlık var ama sanki hırsızlığı yapan, hırsızlıkla ilgili yani olgusal bir sorun yok da hırsızlığı yapan kişiyi beğenmemek ya da o işe bir şekilde ortam açan kişi e, az ya da çok illiyeti olan, bağlantısı olan kişilerle ilgili bir hesaplaşma yapalım. Ama e, asıl olguyu ortadan kaldıracak temel şeyleri, süreçleri yürütmeyelim. Yani şimdi siz kendi polis raporlarınızda FETÖ sürecinde bir tarikatın devlet içerisinde örgütlendiği dört yüz bine yakın kişinin iki binden iki bin on iki bin on üç yılına kadar sınavların tamamının şaibeli olduğunu kendiniz tespit edeceksiniz. Sonra yine bir tarikat liderine metiyeler düzen, bununla ilgili birçok paylaşım olan ve altını çiziyorum bakın Ülkü Hanım, bu çok önemli bence. Ölçme değerlendirmeci olmayan birini hangi meziyetine göre bu kurumun başına atabiliriz? Hangi meziyetine göre? E zaten diyoruz ki buranın içerisinde bir tarikat mı var, cemaat mi var? Bıktık artık ya. Eğer bu ülkede hala tarikat ve cemaatlerin bu kadar aktif olmasını konuşuyorsak bu işin baş faili sizsiniz. Çünkü bunu hazırladığınız bir zemin var. Sorulacak sorular çok basitken, somutken e biz soralım soruları, gelsinler, biz soralım. O soruları araştırsınlar hakkaniyetle gerçekten. Bakalım ortaya çıkıyor mu, çıkmıyor mu? Mesela sorsunlar, desinler ki bu yayın evinin birden fazla yayın grubu var. Bu yayın gruplarının anlaştığı kurumlarla ilgili araştırma yapsınlar. Az önce örnek verdim, Yandaş Sendika. Neden Yandaş Sendika ile bir çalışma yapmış mesela? Neden AK Parti teşkilatları bu kadar ziyaret etmiş? Bir örnek vereyim. Devlet Planlama Teşkilatı bir ihaleyle ilgili mali tespit yapıyor ülkenin. Bu yabancı öğrencilere Türkçe e, kitabıyla ilgili, e, sınavlarıyla da ilgili ve e, maliyeti on altı milyon olarak belirleniyor. beş nokta dokuz milyon liraya bu yayın evi alıyor. Ya üçte birine nasıl aldın? Maliyeti belirlemekte mi sorun vardı? Kim nereden çaldı? Daha çalma buradan başlamış. Yani bu nasıl bir şeydir? Şimdi bunu so araştır bakalım nasıl oldu? Bu, de, e, bu ihale nasıl verdi, verildi bu kuruma? Niye verildi? Üçte bir bedeline bu kurum nasıl karşıladı mesela?
Yandaş sendika iki yıldır bu bir sürü E K Y S için sınavlar yapılıyor, kitaplar yapılıyor, yönetici belirleme sınavları falan. Bunlarla anlaşmaları var. İki yandaş sendikanın nasıl oluyor mesela bunlar? Tesadüf mü bunlar? Bu kadar yayın evi varken e, AK Parti teşkilatının sürekli bunları ziyaret etmesi, paylaşması. E, bugün, dün mü geçen gün mü bakın e, Bir Gün Gazetesi'nde sanırım çıktı. Hemen bir tedbir gibi bir e, şey geldi. Hatta yeni bir haber bakın neymiş? Dezenformasyonla mücadele merkezi oluşturulmuş. Bakın Cumhurbaşkanlığına bağlı. Yani siz en çok bunun e, acısını yaşıyorsunuz maalesef.
Evet.
RTÜK yetmedi Ülkü Hanım, RTÜK yetmedi. Şimdi halkın da nefesini, sesini kesmek için dezenformasyonla mücadele merkezi. Başına kim atanıyor bakıyoruz. Daha önce işte bu Pelikan dosyalarıyla e, ismini duyduğumuz biri atanıyor. E, direkt saraya bağlantılı bir sistem. Şimdi o kadar çok iç içe şey var ki amaç gerçekten bu çürümüşlüğü ortadan kaldırmak, Cumhuriyet'in kurumlarını olması gerektiği gibi bilimsel temeliyle liyakat temelli ayağa kaldırmaksa o zaman ona göre hareket edersiniz.
Evet.
Gelip başka bir tarikat seviciyi, yandaşı buraya atayarak bu işleri çözemezsiniz. Ya da halkın sesini. Yani şimdi dezenformasyon bugün yayınlıyorsun, dezenformasyonla mücadele diye. Arkadaş ya bir sınav ya, ben bu sınava girdim sen benim kardeşim girdiyse bu sınava sen bu sınav sorularını niye yayınlamıyorsun hala? Madem sosyal medyada manipülasyon yapıyorsun, sınav sorularını kimden saklıyorsun? O zaman manipülasyonun baş kaynağısın sen demektir.
Şimdi
Bilinçli olarak bu manipülasyonun olmasını istiyorsun demektir.
sınav soruları normalde ben yıllar önce sınavlara girdiğim için normalde çok kısa bir süre sonra yayınlanırdı. Hatta biz ne yaptığımızı çok da net anlardık gazetede yayınlanan sınav sorularından sonra. Ya, yanılmıyorsam bir ya da iki gün içerisinde yayınlanırdı hatta. Şimdiki sistem nasıl Sayın Özbay?
Olması, olması gereken yine bu. Sınavdan çıktıktan sonra e, en kısa sürede yayınlanması lazım.
Hı hı. Tabii. Tabii.
Ama e, gördüğünüz gibi bu kadar iddiaya rağmen işte şifreleme iddiaları, yani bakın bir örnek vereceğim size.
Hı hı.
Bunu, bu örneği tabii oradan belki göremeyeceksiniz ama bir gün belki canlı yayın yaparsak bu örnekleri tek tek paylaşmak isterim.
Hı hı.
Bu L G S sınavı ile ilgili veriler. Bakın L G S sınavı ile ilgili veriler.
Evet.
Peki ben şimdi ne isterdim aslında biliyor musunuz? Bir eğitim sendikasının başkanı olarak size şimdi Ö S Y M'nin yaptığı bu üniversite sınavının verilerini böyle paylaşmak isterdim. Onlarda bu veriler de yok. Peki bu veriler ne diyor biliyor musunuz? Mesela bu verilerde iki tane bizim sınavlarda önemsediğimiz iki tane kavram var. Soruların ayırt ediciliği ve güvenilirlik katsayısı. Bakın siz eğer bu kurumlara gerçekten liyakatıyla, bizim bilim kurumumuz var, bilim kurumumuzda da çok değerli ölçme değerlendirme alanında uzman hocalarımız var. Danışıyoruz, onlara soruyoruz, adamlar da bilgilerini bizimle paylaşıyorlar.
Evet.
Şimdi siz Ö S Y M'nin başına gerçekten hakkıyla bir ölçme değerlendirmeci atasanız zaten adam kendisi baktığında bu sınavın ne kadar geçerli, güvenilir olduğunu anlayacak.
Ama siz tarikat şeyine metiyeler düzenliyorsunuz. Bakın ne diyor mesela biliyor musunuz? Mesela Türkçe sınavının ayırt ediciliği sıfır nokta otuz dokuz. Peki ölçme değerlendirme mantığı nedir biliyor musunuz Ülkü Hanım? Orta, e, sıfır nokta otuzdan yukarı olması lazım. Ama bakın o kadar uyanık ki Milli Eğitim Bakanlığı da uyanık. Burada ortalamayı veriyor sıfır nokta otuz dokuz. Ortalama ne demektir biliyor musunuz? Demek ki sıfır nokta otuz dokuzun altında da var, üstünde de var. E peki aslında ne olması lazım bir sınavın gerçekten geçerli olması için? Her bir sorunun sıfır nokta otuzun üzerinde olması lazım.
Evet. Sayın Özbay, e, son <coughs> saniyelerimizin içerisindeyiz. Hemen hemen ben her yayınımda vurguluyorum. Galiba biz bütün sorunlarımızı gerçekten liyakatle ve adaletle çözebiliriz. İşte şimdi içinde bulunduğumuz durumda da yaptığınız vurgular bu yönde. Son cümlelerinizi alayım efendim sizin.
Şimdi Cumhuriyet'in en büyük kazanımlarından biri Ülkü Hanım şuydu. Bu ülkenin gençlerine, çocuklarına şunu diyordu. Hangi geçmişten gelirseniz gelin, aileniz ne olursa olsun, ekonomik durumunuz ne olursa olsun, bu ülkede her şey olabilirsiniz. Yani çocukken size çoban diyebilirler ama büyüdüğünüzde bir gün bu ülkenin cumhurbaşkanı olabilirsiniz diye.
Evet.
Bugün bu ülkede bir çürümüşlüğü yaşıyoruz maalesef. Devletin güven duyulması gereken kurumların içerisinde bu ülkenin geleceğinin çalındığına, devletin kurumlarında çalışan insanların da alet olduğu bir sisteme şahitlik ediyoruz ve bunun devleti yöneten siyasi partiyle ilişkilerine maalesef üzülerek şahitlik ediyoruz. Dediğim gibi eğitimin bir susurluğunu yaşadık. Bu ülkenin geleceği olan çocukların en acısı da umudunu maalesef ki karartıyoruz. Ee, buna hakkı yok kimsenin.
Evet.
Biz bu süreçlerin tamamını sonuna kadar takip edeceğiz. Adalet istiyoruz ve alana kadar da peşini bırakmayacağız.
Bizler de öyle. Hı hı.
Bu ülkenin geleceği olan çocuklara bizim bir borcumuz var. Cumhuriyetin temel o kazanımını geçmişine bakmaksızın bir gün bu ülkede her şey olabileceklerini, Cumhuriyet'in kurumlarını bilimsel temelle ayağa kaldırarak tekrar göstereceğiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Kararlılığımız bu.
Sağ olun Sayın Kadem Özbay. Dileriz ki o aydınlık günler çok yakındır ülkemizde. Sağ olun.
Teşekkürler, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay ile konuştuk. İç hesaplaşma, eğitimin susurluğu, işte K P S S sürecinde yaşananlar. Şimdi araya gidiyoruz. Buradayız saat başında.